Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu bir duyuru videosudur. Biliyorsunuz ki kırk abone olduk. Üstüne on iki Mart'ı dört gün geçti. İlk videomun videosunu yapacaktım ancak biraz geç olacak. Çünkü aklıma her an yeni video fikirleri, üstüne Brawl Stars'a gelen yeni karakter, e, bayağı şey var. Stu ile ilgili bir video yapacağız. Üstüne yakında Max komik montaj geliyor. Sonra kırk abone özel videoyu bu sefer çekilişli yapmayacağım. Bir kişiye e, ayarladık. O da çok, o da şanslı birisi. E, bir videomda canlı yayında sadece o katıldı. Ben zaten video yapın, yaparken söylerim gelir misin diye o kişiye. İşte e, bayağı kaç tane oldu? dört beş tane video işte. Onları yapmak bayağı bir zor olduğundan dolayı e, şu aralarda çok yoğunum. Videolar çok geç veya geç gelecek kesinlikle. Ama geç gelecek. Çünkü bayağı bir yoğunum. Bugün e, hangisi? Su videosu ya da şey yapacağım. E, ya da ha şu da olur. Bugün yüzde yetmiş ya da altmış ihtimalle altmış altmış ihtimalle yıl dönümü videosu gelir. yüzde yirmi ihtimalle Max, yüzde on ihtimalle de Stu videosu gelebilir. Tabii e, Max ile Stu'nun şey oranları değişebilir. Çünkü o Max'te sadece kendim yapacağım ancak Stu'da birkaç kişi gerekecek. Bu videoyu bir duyuru videosu olarak tasarladım. Şu an Power Director'den de yapıyorum. Daha başlayamadım tabi. İşte ama yapacağım. Görüşürüz arkadaşlar. Belki elli abonede çok büyük bir çekiliş yapabilirim. Ya da gene bu şekilde şanslı kişi. Bu belki elli abonede beş on ay beş en fazla beş kişi seçerim. Çünkü bu sefer daha çok kişiyle yapmak istiyorum. O yüzden görüşürüz.